Evet, bugün telekom sektörünü, telekomünikasyon sektörünü konuşacağız dedik. Stüdyo konuğumuz TELKODER Başkanı Yusuf Ata Arıak. Efendim öncelikle hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk.
Artık iletişim hizmetleri son yıllarda hızla gelişmeye başladı. Cep telefonlarımızdan ayrılamıyoruz, internetsiz yapamıyoruz. Herhalde desek, böyle desek doğru olur sanırım.
Öyle, öyle.
Peki telekom sektörü son yıllarda nasıl bir ivme kazandı? Biraz bize bahsedebilir misiniz?
Birkaç cümleyle TELKODER nedir onu söyleyeyim önce. TELKODER <clears throat> uzun zamandır piyasada var olan 4 tane büyük işletmecinin dışında onlardan daha farklı hizmetleri onlarla rekabet ederek sunmak için kurulmuş olan şirketlerin derneği. Dolayısıyla rekabetçi ve tüketiciye çok yakın bir dernek burası. 12 senedir çalışmakta. Ben de oranın başkanlığını yürütüyorum. <clears throat> Vatandaşlara farklı hizmetleri daha iyi fiyatla verebilmek için çaba gösteren firmaların derneği olarak. Telekomünikasyon sektöründe <clears throat> bütün dünyada ve bizde önemli gelişmeler sağlandı son zamanlarda. Böyle büyüklük olarak bakacak olursak hakikaten telekomünikasyon sektörü kendisi çok büyük ama aynı zamanda bir ana yemek, bir de bütün yemeklerin yanında yenen bir yemek gibi bütün sektörler bunu kullanmak zorunda. Kullanmayan sektör artık yok. Kullanmayan insan yok. Böyle bir alan. Ülkemizde elektronik haberleşme yapan, yani internet kullanan, sabit veya mobil telefon kullanan insanların <clears throat> yıllık ödedikleri para aşağı yukarı 32 milyar Türk lirası. Geçen seneki hesapla. <clears throat> Dünyada da 3 trilyon dolar civarında bir hacimden bahsediyoruz. Yani kendi başına önemli, büyük, büyük, büyük bir sektör. Ve biraz önce bahsettiğim gibi bütün haberleşme işi, ister internet, ister ses olsun, isterse görüntü olsun, hepimizin, her sektördeki insanın kullandığı bir konu, hizmet olduğu için son derece önemli. Ve burada son 4-5 yıldır Türkiye'de bir durağanlık var. Kritik noktamız belki bu. Dolar bazında konuşursak genellikle dünyayla da durumumuzu anlayabilmek için dolar bazında konuşuyoruz. 2009, 2010, 11, 12, 13 yıllarında Türkiye'nin elektronik haberleşme sektörünün toplam cirosu 16 ila 17 milyar dolar arasında gidip geliyor. <clears throat> Büyümüyor. Bu kritik bir mesele.
Bizim sektör başka sektörlerden şu bakımdan da ayrılır. Aynı paraya çok hizmet alırsınız bizde. Mesela elektrikte enerji fiyatları fazla değişmez ama bizde aynı fiyata daha hızlı internet alırsınız. Daha çok dakika konuşursunuz. Böyle bir şey vardır. Ama sektörün büyümeme işi son 4-5 yılın işidir. Ve en büyük meselemiz de bence budur. Çünkü eğer sektördeki ciro, toplam ciro büyüyemezse yeni yatırımların da yapılmayacağının işaretidir bu. <clears throat> Yatırımların yavaşlayacağının işaretidir. Ve telekomünikasyonda geri kaldınız mı her yerde de geri kalırsınız. Çünkü
Peki yeni adımlar atılıyor. Örneğin fiber altyapı için adımlar atılıyor. 4G'ye geçişi konuşuyoruz. Özellikle 2014 yılının sonunda 4G'ye Türkiye geçecek denildi. Bu konuda peki ne düşünüyorsunuz?
şimdi efendim şöyle, biz tabii son zamanlarda fazlaca mobil olduk. Ama mobilde olsanız bu uçak gibi, uçakla uçmak gibi sonunda yere inmek zorunda. Yerde o havadan olan haberleşmenin de taşınabileceği sabit hatlar lazım. Çünkü ben sizi telefonla aradığım zaman benim telefonumdan sizin telefonunuza giden bir sinyal yok. Benim telefonumdan baz istasyonuna, baz istasyonundan kablodan geçmeye, sizin baz istasyonunuza gelmeye ve oradan haberleşmeye dönük bir şey. Dolayısıyla ister sabit haberleşmemiz olsun, sabit ofisimizde, evimizde oturarak kullandığımız sabit internet <clears throat> olsun, isterse mobil telefonlarımız üzerinden kullandığımız internet olsun. Bunların hepsi mutlaka yer altında <clears throat> ve fiber hatlardan haberleşme ağının çok yaygın olmasına, ucuz olmasına ve rekabet altında olmasına ihtiyaç gösteriyor. <clears throat> Özür dilerim. Şimdi burada kritik bir noktaya geldik Türkiye olarak. Son 2011 yılının sonunda şöyle bir karar alındı. Bir kanun hükmünde kararname çıktı. Yani işte altyapı yapılmak isteniyor, yer altına fiber şebekeler döşenmek istiyor ama belediyeler çok paralar istiyorlar yerleri kazdırmak için. İşte engeller çıkartıyorlar diye bir kanun hükmünde kararname ile Ulaştırma Bakanlığı'na bir yetki verildi. Yani bu fazla para istemesinler, siz yer altındaki şebekelerin kullanılması için kolaylık sağlayın diye. Aşağı yukarı 3 sene geçti. <clears throat> Bu 3 senede Ulaştırma Bakanlığı bir tek metre için izin vermiş değil, verebilmiş değil. Bir bürokraside boğulma durumumuz var. Yani Türkiye'de yer altında en çok şebekesi olan Türk Telekom'dur. 150 yıllık şirket, 170 yıllık şirket. Başkaları da bu alana yatırım yapmak istiyor ve fiber kablolar çekmek istiyor. Ama bunun yolu 3-4 senedir tıkalı. Bu bizim en önemli sorunumuz haline geldi. Dolayısıyla Şöyle bir örnek vereyim. Avrupa'da fiber şebeke kurmak isteyenler için özel teşvikler var. Paralar, yardımlar yapılıyor. Yatırım yapmak isteyenlerin önündeki bütün engeller kaldırılıyor. Ama bizim pratik durumumuz, insanların, hükümetin kafasında da aynı şey olabilir. Yani ben her şeyi yapıyorum gibi düşünüyor olabilir. Ama pratikte gördüğüm şu, 3 senedir Türkiye'de yer altına yatırım yapmak isteyen insanlara izin verilmiyor. Böyle bir tuhaf durumla karşı karşıyayız. O zaman ne oluyor? O zaman zaten yer altında %80 mertebesinde hakim durumda olan bir firma yatırım yapabiliyor. Onun dışında yatırım yapmak isteyenler, ona rekabet de etmek isteyenlerin önü tıkalı. Bu bizim en büyük sorunumuz.
Peki küresel çapta şimdi sektöre biraz daha bakacak olursak özellikle 2013 yılında sektörde satın almaları ve birleşmeleri takip ettik. Adeta evlilik furyası yaşandı şirketler arasında.
Evet.
Bu açıdan sektörü nasıl değerlendiriyorsunuz? Bunlara daha çok şahit olacak mıyız peki?
Şimdi bizde bu, orası da bakın biraz önce bahsettiğim konuyla bağlantılı. Türkiye'de hani 10 küsur sene önce de bakarsanız işte 4 tane firmamız vardı bizim. Türk Telekom vardı, 3 tane mobil işletmeci vardı. Şimdi sonra 2000 yılından itibaren, özellikle 2004'ten itibaren serbestleşme dönemine girdik. Yeni firmalara lisanslar verildi. Buraya çok sayıda firma gelip yatırım yapmak istedi, yerli ve yabancı. Bunların içinde Türkiye'de başarılı olmuş büyük gruplar da var. İşte Koç var, Sabancı var, Borusan var, Ülker var. Bunlar da bu alana girdiler. Bugün bunların hiçbirisi bu sektörde kalmadı. Yani satın alma dediğimiz olaylar Türkiye'de bunlar satın alındı. Yani Koç Net de satın alındı, Sabancı Telekom da satın alındı, Ülker'in Globali de satın alındı filan. Bu satın almalar bu sektöre iddialı olarak girmiş ve kalmak isteyen ve daha da daha çok, daha çok yatırım yapmak isteyen firmaların kalamamasıyla sonuçlandı. İşte burada bizim ciddi bir rekabet sorunumuz var. Türkiye'de var olan telekomünikasyon yapısına itiraz eden veya buna rekabet eden, bu alana yatırım yapmak isteyen insanlar için, firmalar için, yerli veya yabancı uygun ortam yok. Bu sağlanamadı. İlginç tarafı da şu, hükümet programlarına bakarsanız son 5-6 yılın tamamında bu alanda rekabet yetersiz. Bir türlü bu iş başarılamadı, bu sene başaracağız diye yazıyor. Ama bir türlü olmuyor. Sonunda var olan <clears throat> firma, altyapılara sahip olan firma rekabetsiz olarak kalıyor.
2004'ten bu yana 10 sene içinde biraz önce bahsettiğim büyük gruplar da çekildikten sonra bu sektörde kalanların toplam telekomünikasyon sektörü içindeki büyüklükleri %8 olabildi. 8-9.
Peki şimdi sektördeki evet rekabetten bahsediyorsunuz ama şu rakamlara da bakacak olursak özellikle geniş bant internet abone sayısı 35 milyona, 3G mobil abone sayısı da 51 milyona ulaştı ve fiber optik ağ uzunluğu da 234 bin kilometre.
Büyüyemedi daha fazla.
Peki bu rakamları nasıl yorumlamak gerekir?
Şimdi bu rakamlar tabii ki burada bir gelişme var ama eğer dünyada iddialı olmak istiyorsak yeterli olmuyor. İki türlü yeterli olmuyor. Bir, şimdi bir tanesi fiber uzunluğunda 180 küsur bin kilometre Türk Telekom'un var. 45 bin kilometre kadar da ona rekabet eden firmaların var. Demek ki bizim fiber altyapımızda %80 oranında tek bir firmanın egemenliği var. Bu uygun değil. Bütün Avrupa'da bu aşağı yukarı %50'ye 50 falan mertebelerine getirildi bu serbestleşme çalışmalarıyla. Dolayısıyla bir rekabet ortamı oluşmuş oldu. Bizde %80'e %20 olduğu için yeterli rekabet burada sağlanabilmiş değil. Buradan bir eksikliğimiz var. İkincisi de şu anda bizim fiber üzerinden geniş banta ulaşanlar, yani ADSL değil, cep telefonu değil, sabit hatlarda fiber üzerinden internete ulaşmış olan abonelerimizin sayısı toplam abonelerimizin %15'i. Yani demek ki bizim ev iş yeri olarak abonelerimizin ancak %15'i çok hızlı internete bağlanma imkanlarına sahip. Diğerleri ise çok hızlı internet isterlerse bu imkana sahip değiller. Diyelim ki 8 megabitle sınırlılar, bazı yerlerde 2 megabitle sınırlılar. Dolayısıyla bir rekabet açısından durumumuz iyi değil. Çünkü %80 hakimiyeti olan bir şirket var ve diğerleri ancak %20 olabilmiş. Bu rekabet yok demek şu demek, yani siz seçme hakkına birçok yerde sahip olmuyorsunuz. Tüketiciye çok zarar veren bir şey. İkincisi, bu ulaşmış olduğumuz rakamlar tabii ki 3 sene, 5 sene, 10 sene öncesine göre çok daha iyi. Ama dünya ile mukayese ettiğimizde %50'ye 60'a fiberle bağlantı konusunda %50-60'a ulaşmış ülkelerle mukayese ettiğim zaman kendimizi, bizdeki abonelerin sadece %15 şu anda fiber üzerinden hızlı internete bağlı.
Şimdi fiber internet demek aynı zamanda yeni nesil <clears throat> şebekelerden bahsediyoruz.
Dolayısıyla burada iki türlü bir sorunumuz var. Tabii.
İnternetin hızlanması anlamına geliyor.
Tabii.
Özellikle şimdi yapılan bir araştırma var. Bu araştırmaya baktığımızda dünyada internet hızının arttığını görüyoruz. Türkiye'nin de ortalama internet hızına baktığımızda geçtiğimiz yıla göre %65'lik bir artış gözlemleniyor. Dünyada da özellikle Arap ülkelerine göre daha ön sıralarda ancak Güney Kore, Japonya ve Amerika'dan daha sonra geliyor. Peki siz internet hızını nasıl değerlendiriyorsunuz? %65'lik artış önümüzdeki dönemde daha da yükseliş gösterir mi? Ne dersiniz?
Şimdi bu istatistiklerde çeşitli anlaşmazlıklar var. Şunu söyleyebilirim ben. Bugün mesela ADSL konusunda tarifelere bakarsanız bir şey yazıyor. Diyor ki E kadar, 8 megabit'e kadar, 2 megabit'e kadar. Bu ne demek? Yani oraya zaman zaman ulaşabilir. Bu da genellikle sabaha karşı saat 5'te falan oluyor. Şimdi onun için bu hesapları bir kenara bırakalım. Önemli olan şu. Ben fiberle internete bağlanabiliyor muyum? Çünkü fiberin sınırı yok biliyorsunuz. Yani ADSL ile bağlanırsak, yani bakır kablo üzerinden bağlanırsak onun bir sınırı var. İstesek de o hızı artıramıyoruz. Ama fiberle bağlanmışsak ne kadar ihtiyacımız varsa o kadarını çoğaltabiliyoruz. Biraz önce size bahsettiğim gibi fiberle hızlı internete, geniş banta bağlanan abonelerimizin sayısı şu anda %15. Bunun artması lazım.
Peki efendim, bu arada süremizin sonuna geldik. TELKODER Başkanı Yusuf Ata Arıak, teşekkür ediyorum aktardıklarınız için.
Çok teşekkür ederim ben de. İnşallah bu fiber konusunda bütün sektörün ihtiyacı, bütün Türkiye'nin ihtiyacı, yatırım yapmak isteyenler hiçbir teşvik istemiyorlar, hiçbir katkı istemiyorlar. Sadece bırakın bizi yatırım yapalım diyorlar. Türkiye'de de ben yatırım yapacağım deyip de önü tıkanan başka bir sektör yok. Bu sektörün önü açılması lazım. Çok teşekkür ederim size.
Peki efendim, teşekkürler. Sayın seyirciler, biz haberlerimize